Hayatta en çok değer verdiğim adam öyle öldü. Ama uyuduğu için değil. Buraya erken gelelim diye. Kahramanca mı savaştınız? Ha? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Ha? Bu adam uyudu diye.
Bana bak Mehmet. Bir ayağa kalk bakayım. Gel şuraya. Şu kafanı şu duvara üç kere vuracağım. Otur şimdi konuştuklarımı dinle bakalım.
Kızmayın ona. Kızmayacaksın. Kendinize kızın. Burası bir birlik. Bireysel hareket edemezsin. Arkadaşın için hareket edeceksin. Uyurken ölmeyeceksin öyle. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür.
Şimdi bizim vazifemiz bu aziz milletin evlatlarını yakasına yapışmak, her zaman söylediğim gibi. Kafasına duvara vurmak, oksijen koklatmak, uyandırmak ve Siyonizmin işbirlikçilerini bu narkozdan milleti kurtarmak. Bugün bunu ilan ediyoruz. Bunun için seferberlik ilan ediyoruz. Sen uyuyorsun ve uyuyorsun, uyuyorsun. Uyan artık, uyan. Uyan, uyan, uyan.